Şimdi konumuz çok Elon Musk'ın hikayesi değil. Bununla, buna, bu veya benzeri hikayeler bir yerlerde oluyordur. Beni çok ilgilendirmiyor, şey gibi. Film hikayesi gibi. Şimdi şöyle bakıyoruz ki e, Elon Musk bir kadınla evli. Bu kadın işte e, ünlü bir müzisyen, Kanadalı bir müzisyen. E, bu ka- bu kadına baktığımız zaman kadının e, Grimes, yani Grimes okuyabiliriz. Hani e, Grimes gibi de okuyabilirsiniz.
Grimes gibi bir şey, Grimes gibi, evet.
Çünkü orada hem Fransızca hem İngilizce okumak lazım.
Evet.
Çünkü kadının gerçek adı adı Claire Elise Boucher.
Boucher.
Yani bildiğiniz kasap yani aslında. Biraz Kanadalı olduğu için Fransızca gibi telaffuz etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bin dokuz yüz seksen sekizli bir kız bu ve otuz iki yaşında bir hanım. Ee, işte Kanada'da olmuş ve ünlü bir şarkıcı. Bir yığında ödül almış bu arada. Bu kadına baktığımız zaman Katolik kilisesi, Katolik okulunda okumuş. Yani bir e, Vatikan ekolünden gelme bir kadın gibi gözükmesine rağmen, fakat e, arkadaşlarının yazılarına baktım.
Evet.
Ne düşünüyorlar acaba bu kadın için? Katolik okulunda sınıf arkadaşlarını şaşırtan bir hareket yapmış bu. E, kendini kanıtlamak için Exorcist filmi vardı, hatırlar mısınız? Böyle hani şeytan filmi. Oradaki gibi Linda Blair'ın merdivenden iniş hareketi vardır. Ters örümcek gibi filan.
Hı hı.
O hareketi filan yapan böyle uçuk kaçık bir kadın, kız bu. Kızcağız. Aynı zamanda işte yapmış olduğu müzik elektronik pop, hip hop, hip hop gibi, R and B, R and B gibi tarzında bir müzik yapıyor. Ama kendine özgü, çünkü e, şöyle bakmamız lazım.
Şarkılarından biri de bu dilde.
Yani nereden baksak bu müzik yapısı yeni iki binlerde ortaya çıkmış bir müzik. Evet, Elon Musk'la e, eşinin görüntüleri.
Hı hı.
Şimdi şeye baktım, yani bu kadının ilgi alanları nedir diye baktığımda bu kadın kendi internet sitesi de dahil, şey de dahil, yani sosyal sitelerde dahil daha çok e, Japon anime ve e, işte mangalara filan çok seven bir kadın.
Evet.
Hatta kendi resmi yerine bir manga e, karakterini koymuş. E, onu gördüm. Fakat iki bin on bir yılı bence kırılma dönemi. O da, onu bulmak lazım tabii. Belki bulabilirse. E, dört Ö, yani yine A E anlamında bir, e, evet bu bravo Buket, bu işte albümün kapağı.
Hı hı.
Ya single bu.
Evet.
Single'ın kapağı. Şimdi single'ın kapağına baktığınız zaman bir tane bebek görüyorsunuz.
Uzaylı yüzü görüyoruz.
Yani bir tane bebek.
Ama normal, evet.
Yani normal değil.
Bildiğiniz gibi, evet.
Ee, bu çocuk daha çok e, yani yarı e, uzaylı veyahut da dönüşmüş bir çocuğa benziyor.
Uzaylı gibi.
İnsanımsı bir yaratık diyelim.
Evet. Elinde şifreler var.
Ve e, bu kapağı işte kapak olarak yapıyor. E, kapakta şöyle bir şey var. Şöyle söylemek lazım. Kapağın önemli, seni var eden her şeyi gökyüzüne yazdım diye bir kelime kullanıyor
Kapağı mı yazıyor bunu?
e, müziklerinde.
Hı hı. Hı.
Yani buradan baktığım zaman şunu anlıyorum. Aslında takım yıldız da e, anlamına gelen constellation kelimesinden çıkarak söylüyorum ama ben ezoterik okuma yaparak söylüyorum. Aslında özü demek, var eden tüm detaylarıyla demek aslında. Yani şöyle bir şey var. Seni var eden her şeyini gökyüzüne yazmak için ben varım diyor. Şeyde, e, müziğin kendi klibinin içinde. E, işte o klibin bir parçasını belki Buket verirse o klipten de bir parça gösterelim.
Hazır. Hazır. Bir izleyelim. Tamam, hazır klibimiz. Bir görelim. Şimdi orada bir dijitalleşmeye tanıklık ediyoruz gibi anlaşılıyor.
Evet. Yani şöyle, bu kadın şunu anlatıyor.
Yani bir değişimi işaret ediyor gibi görüyoruz ama.
Ya kimden bahsettiğini bilmiyoruz. Yani şimdi kapakta bir tane bebek var.
Evet.
Ardından diyor ki I wrote your constellation into the sky. Yani e, seni var eden her şeyi gökyüzüne yazdım diyor. Yani şimdi bir on, daha çocuk doğmamış ortalıkta.
Tamam.
Kapak, bu yazı, içerideki e, klibe baktığımız zaman tamamıyla dijital var olan bir insan yapıları görmeye başlıyoruz.
Evet. Ne anlatmaya çalışıyor?
Yani aslında bundan sonraki hayat yani çok normaldir.
Sahne şovunda, klibinde
Eğer hani bugün dijitalizmi falan bilmeden bunları izlesek bir bizim için bir işte klip diyebiliriz. Ama bugün bakıyoruz ki bun, bunlar çalışılmış işler gibi gözüküyor.
görsel şov der geçeriz.
Şimdi izleyiciye bırakacağım ben anlattıktan sonra e, kendi teorilerini. Şimdi burada baktığım zaman bu kadın e, e, üçüncü albümünün ismi Genesis.
Hmm.
Yaratılış yani. Ardından Oblivion diye, yani unutulma, farkında olma anlamına gelen e, öyle bir, yani bu seçilmiş olan tüm yapılar veyahut da kliplerinin hepsi, tüm albümleri çok özellikle seçilmiş. Yani biraz önce bahsettiğim gibi
İnandığı bir şey var, yansıtmaya çalıştığı bir şey var. Bunu anladık yani bu karısının, Elon Musk'ın.
e, en son albümü, yani bu müziğin olan albümünün, yani bu single'dı.
Evet.
Yani For yani A E.
Hı hı.
Ama bu albümün ismi biraz önce bahsettiğim Miss Anthropocene.
Tamam. Bu ne demek?
Şimdi öyle oturun şimdi.
Hı hı.
Hepsini toparlasınlar izleyiciler.
Hı. Evet.
Yani diyor ki insanoğlunun etkisi artık çok oldu ve bu insanoğlundan bir şekilde kurtulması lazım dünyanın. Ve bu kurtuluş burayla bağlayıp dört Ö'ye bağlarsak, yani veya dört A E'ye bağladığımız zaman da dijital bir hayata geçecek, hazır olun diyor.
Hı.
Şimdi ben öyle okuyorum.
O mesajı veriyor. Evet.
Bir başkası başka şey okuyabilir. Şimdi e, Elon Musk'la birlikteler.
Elon Musk'tan önce mi o albüm?
Yani. Şimdi şöyle bakıyorum. Yine e, devam edecek olursak e, bu kadın gençlik yıllarında filan e, işte aslında Ukraynalı filan bir şey. E, Ukrayna kökenli bir kadın bu. E, British Columbia'da doğmuş, e, Kanadalı filan fişmekan.
Hı hı.
Fakat e, tekrar şeyine baktım. Bu parçanın e, sözlerine baktım. Diyor ki e, hasta olacaksın. <laughs> Şimdi, evet, sözlerini okuyorum şimdi.
Öyle mi? Tamam.
Bilmiyor musun ne zaman? Bundan sonra asla sıfır dört sıfır sıfır bir şifre koymuş yine.
Yine şifre. Evet.
Şüphe duymuyorlar diyor. Geç kalıyoruz diyor. Fakat diyor hava e, nasıl değişecek biliyor musun bebeğim diyor. E, tabii hani şarkılarda işte bu kelimeler bebeğim bebeğim kelimeleri.
Hı hı.
Ama diyor e, bütün hasarları istediğimiz gibi atlatacağız.
Öyle.
Ne zaman bilmiyorum ama inanıyorum ki dört P M'e diyor. A M'e diyor. Yani saat dördü veriyor.
sıfır dört sıfır sıfır.
De, de, devamlı bütün parçanın bütün havaları böyle. Şimdi buradan bunu kabaca anlattık. Elimizde ne var? Yani biraz önce Antroposen dönemi diye bir dönemden bahsetmiştik.
Evet.
Bu dönem insanoğlunun dünyaya olan etkisinin artacağını ve artık bu dönemin yaşanacağını. Yani bu bir jeolojik dönem gibi düşünün bunu. Ardından bu kadın Miss Anthropologen diye bir e, klip çıkartıyor. Artında da dört Ö diye bir e, şeyi var, single var.
Evet.
Şimdi buradan baktığımız zaman Elon Musk'ın aklı değil demek ki çocuğun aklı.
Elon Musk'ın oğlunun adı. Tamam.
Yani çocuğun ismi. Çünkü çocuğun ismin içinde X Ö A on iki diye bir şifreleme var.
Evet.
Şimdi bir resim getireceğim. Ee, niye e, bu buralara vardım? Şimdi ilk defa da bir televizyon kanalında herhalde bu çocuk bu kadar tartışılıyor olacak. Belki dünyada da. Yani verebilirse bu kadının e, The Culture diye bir derginin kapağındaki okuduğu kitabı göstereceğim. Verebilirse Buket, or- oradan daha rahat olacak.
Tamam, hazırlıyorum. Geldi.
Geldi. Tam ekrana gelebilir mi o acaba?
Tamam, bu ne anlatıyor?
Yani burada kadın, e, bak Beyza, elinde kitabı okuyabilir misin?
Evet.
Ne yazıyor üzerinde?
Satan is real.
Şeytan gerçektir diyor.
Evet.
Evet, şeytan gerçektir diyor.
Şimdi
Aslında şimdi hiçbir şey boş değildirden yola çıkarak elindeki şeyi falan hepsini görmek istiyorum ama çok net anlaşılmıyor.
şimdi toparla, şimdi bak tabii tabii.
Bilmiyorum Buket görebiliyor mu buradan?
E, izleyiciler gördü herhalde.
O, o, o karede hiçbir şey boş değildir. Siz bize bunu öğrettiniz ve
Şimdi ben buradan bakarak gidiyorum. Evet, şimdi kadının çektirmiş olduğu resimlere baktığım zaman daha çok hani e, bağlantılarına da baktım, kimlerle bağlantılı diye, ama çok net bulunmuyor.
Adonis mi yazıyor? Ne yazıyor orada?
Ama şimdi birisi The Culture diye bir dergide çıkacak.
Evet.
O derginin içinde bir kitap okuyacaksınız.
Şeytan gerçek diyecek.
Şeytan Gerçektir diye de bir kitap okuyacaksınız.